No.
Merhaba.
Merhaba Christine.
Sen iyi misin?
Tabii, sanırım.
Tamam. Biraz moralin bozuk gibi duruyordu.
Sen kötü olduğunu düşünsen de birileri sana görmezden gel diyorsa sen gelir miydin?
Oo, bilemiyorum. Nasıl bir şeyden söz ediyorsun?
Karmaşa.
<laughs> Oh, dostum hayır. Annem arkamı toplamamamdan nefret eder.
Öyle mi?
Oo, evet.
Ya kralın kendi sana karmaşayı görmezden gel dese?
Yapar mıydım bilmiyorum. Annem ona feci şekilde kızardı. Oo, evet.
Doğru.
Hey, nereye gidiyorsun?
Christine, Christine!
Hmm, hmm, hmm. Ne? Hey, aa, böyle aceleyle nereye gidiyorsun?
Canavarını bulmaya.
Ne? A- Alex. Aha. Kral bir şey yapma dedi.
Burası tam Mary'nin duvara vurduğu yer.
Ona itaatsizlik ettiğini duyarsa seni cezalandıracak.
Ben gidiyorum zaten. Bana ne yapacak ki? Sürgün mü edecek?
Oh tanrım, Alex!
Christine Tabata deniz atı. Derhal buraya dönüyorsun.
Hayır.
Ne dedin sen?
Dedim ki hayır. Alex'e yardım etmek istiyorum.
Gerçekten mi?
Ha?
Sırf canın istedi diye öyle yüzmeye çıkamazsın.
Ben küçük bir çocuk değilim. Ne zaman böyle davranmayı bırakacaksın?
O çok haklı tatlım.
Yardım etmiyorsun. Öyle tek başına vahşi mavi diyarlara yüzmene izin verecek değilim.
Tek başıma değilim ki. Ed bana eşlik edecek.
Aa, ben mi?
Gördün mü?
Hey, dur bakalım beni öyle...
Arkamızı kollamaya gelse iyi olur sanırım, değil mi?
Ah, şu çocuklar.
E?
Göz kulak olacağım.
Ama, peki, çok geç kalmadığınız sürece sanırım kısa bir yolculuğa çıkabilirsiniz.
Ah.
Aa, sağ ol anne. Gidelim.
Ah, biraz yavaş.
Neden?
Burada eline şans geçse sizi yiyebilecek şeyler var. Okyanusun açıkları pek güvenli değil. Bunu düşünmediniz değil mi? He?
Dikkatli olacağım.
Dikkatli olursun. Parlak renkli papağan balığı dikkatli olacakmış.
Aa, ben, ben de dikkatli olacağım.
Ondan daha iyi değilsin bezelye.
Oh.